iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı sona erdi. Çocuklar karnelerini aldı. Yaz tatili de başladı. Tatilin başlamasıyla aileler çocuklarını yüzme öğrenmesi için Osmangazi Belediyesi'nin kurslarına yazdırdı. Çocuklar da mayolarını giydi, bonelerini ve gözlüklerini taktı. Soluğu Osmangazi Belediyesi yaz dönemi kurslarında aldı.
Bana göre burada her şey mükemmel.
Yüzmeyi çok seviyorum çünkü burası güzel bir havuz olduğu için yüzmeyi eğlenerek öğreniyorum. Çok güzel bir yer.
İyi öğreniyorum yani burada. Çok güzel bir aktivite. Sizin de gelmenizi öneririm.
on üç Haziran'da başlayan yaz dönemi yüzme kurslarının ilk bölümüne toplam bin sporsever kayıt yaptırdı. dört hafta sürecek eğitimlerde toplamda sekiz saat yüzme eğitimiyle çocuklar kursu tamamlayacak. Yüzme kurslarının yanı sıra judo, tekvando, kort tenisi ve masa tenisi branşlarında da eğitim veriliyor.